Taraftarımıza buraya gelen, gelmeyen, kalbi bizde atan bütün Kocaelilere, bütün taraftarlarımıza armağan olsun. Çok güzel bir galibiyet aldık. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Yani herkes oyuna giren, girmeyen, kulübedeki herkes zaten kalbi bütün atıyor. Biz bunu sağladık. Ya geçen hafta talihsiz demeyeyim. Aslında kötü iki tane gol yedik. 2-2 berabere bitti. Orada biraz taraftarlarımızın üzdüğünün bilincindeyiz. Ama burada telafi ettik diyebilirim. Sonuçta puanlarımız aynıydı. Onlar da bizi yenip yukarı çıkmanın planlarını yapıyorlardı. Ama biz onlara engel olduk. Kocaelispor camiasına yakışır mücadele ettik. Galip de döndüğümüz için çok mutluyum. Taraftarlarımıza hediye olsun. Ya futbol böyle güzel. Deplasman yasağı olsaydı bizim taraftarlarımız burada olmayacaktı. Onlar da bize gelsinler. Onlar da Kocaeli'ne bütün taraftarlarını getirsinler. Futbol böyle güzel zaten. Böyle izinli, yani kalitesini böyle arttırabiliriz futbolun. Bizim taraftarlarımız burada olması bizi de memnun etti. Biz onlara da galibiyeti armağan etmek istedik. Takım arkadaşlarımızla konuştuk. Buraya kadar geldiler bizi desteklemek için. Onlar için de mücadele ettik sahada. Futbol böyle güzel olduğunu düşünüyorum. Camialar arasında böyle tatlı rekabetler olsun ki futbolumuz daha çok yükselsin. Bu camiaların, Göztepe'de dahil, bu camiaların alt liglerde işi yok. Bunu her zaman söylüyoruz zaten. Ne zaman bu camiaları, bu il takımlarını böyle yukarı çekebilirsek eğer futbolumuzda zaten her şey daha iyi gideceğini düşünüyorum. Kalitenin de artacağını düşünüyorum. Bugün de sahada taraftarların bu kadar yoğun ilgisi olduğu için bence çok daha güzel, çok daha güzel bir atmosferde bir maç olduğunu düşünüyorum. Bütün oyuncular, rakip takımı da tebrik ediyorum gerçekten. Onlar da kazanmak için ellerinden geleni yaptılar. Ama bugün biz kazandık, biz mutluyuz, biz mutlu dönüyoruz. Formayı özledim tabii ki. Talihsiz bir sakatlık yaşadım. Çok şükür düzeldim ama. Oynayan arkadaşlarımız hepsi, herkes elinden geleni yaptığı için biz de şimdi sıramızı bekliyoruz, çalışıyoruz. Şimdi Oğuz burada, kardeşim geldi.
<laughs> Herkesin emeğine sağlık.
Emeğine sağlık. Ben şimdi mikrofonu Oğuz'a bırakayım.
<laughs>